Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde iPad Air 4 ile birlikte iPad'in 8. nesli tanıtıldı. Bunu Air 3 ve Mini 5 ile kıyaslamak istedim. Bu tabletler arasında ciddi fiyat farkı var fakat fiyat farkına değecek bir özellik farkının ben açıkçası olduğunu düşünmüyorum. En azından tabletin olağan kullanım senaryolarında bu kadar ciddi fiyat farkını hak edecek özellik farkı yok. Bu yüzden ben bunları kıyaslamak ve hangisinin almanın daha mantıklı olduğunu söylemek istedim. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Fiyatlardan başlayalım. 3200 TL'ye iPad'in 8. nesli Apple sitesinde bulunuyor. 3800 TL'ye Mini 5, Air 4 geldiği için iPad Air 3 Apple'ın sitesinden kalktı. Bu lansmanın ilk günü 4400 TL'ye satılıyordu. Maalesef bütün satıcılarda 4900 TL'ye kadar çıkmış. Durum bu şekilde. Özeti geçelim. Depolama kısmına geldiğimizde iPad 8 maalesef 32 GB depolama. Keşke bunu 64 GB yapaydılar. Bunu 64 GB yapsaydılar herhalde iPad 8 çok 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 anormal bir seviyede olurdu. Bu cihazı sakatlayan en önemli noktanın 32 GB depolama olduğunu düşünüyorum. Bu 5800 TL fiyatına aldanmayın. Bu Air 4'ün fiyatı karışmış. 64 GB depolama bize 4900 TL'ye sunuluyor. iPad Mini 5 ise 3800 TL'ye 64 GB depolama ile geliyor. Boyut ve ağırlık. Ağırlık olarak iPad Mini 5 zaten ekran boyutu da küçük. Bunlardan ayrışıyor. iPad Air 3 456 gram, iPad 8 400 gram, 490 gramla hepsinden daha ağır. Kalınlık olarak da iPad'in 8. nesli bunlardan daha kalın bir cihaz. Fark edilir derecede bir kalın cihaz hatta. Bu pil tarafında yansımışmış. Şu an benim baktığım kadarıyla 32.4 watt saat. Air 3'te de bu civarda pil vardı. Neden böyle bir fark oluştu? Kalınlık farkı bilmiyorum. Bakın onda da 30.8 watt. Evet. Yani 30.8 watt 8134 mAh denk geliyormuş. Herhalde burada miliamperini yazmamışlar iPad 8'de. Ama benim anladığım kadarıyla bir 8200, 8300, belki 8400 mAh'lik bir pil var iPad 8'de. Bu da ekran boyutunun da daha küçük olduğu düşünüldüğünde kalınlık farkını bence açıklıyor. Kalınlık ve ağırlık farkını. Ekran tarafına gelelim. Aslında bu üç cihaz da Apple'ın klasik ekranına sahip. Hepsi Retina ekran olarak adlandırılan Apple'ın ekran teknolojisini barındırıyor. Hepsi IPS LCD, 10.2 inç, 10.5 inç, 7.9 inç ile aslında bu iki cihaz birbirine yakın fakat bariz fark edilir derecede iPad Mini 5 bunlardan daha küçük. Hepsi LED, IPS LCD bunlar. Çözünürlükler hemen hemen aynı. Bakın gördüğünüz gibi bu çözünürlük farkları sadece şeyden ekran boyutundan dolayı. Ha tabii Mini 5'in PPI'yi ekranın çok küçük olmasından dolayı bu cihazlardan fark edilir derecede daha fazla. Hepsinin parlaklıkları 500 nit civarında. Parmak izini bu sallamışlar. Burada önemli nokta aslında iPad Mini 5 ve Air 3'te tam lamine ekran var. iPad 8'de yok. Yansıma önleyici kaplama var. Bunda yok. Wide Color Gamut var. Bunda yok. True Tone ekran var. iPad 8'de yok. Tam lamine ekran ne? Aslında bunu nasıl açıklayabilirim? Özellikle Apple Pencil kullanımında bu tam lamine ekran ciddi manada bence etki ediyor. Çünkü tam lamine bir ekran kullanmadığınızda Sanki Apple Pencil biraz havadan böyle havadan gidiyormuş, havadan çiziyormuş gibi ekranla kalem arasında bir fark var. Tam lamine ekranlarda bu fark yok. Yansıma önleyici kaplama çok çok önemli bir detay değil. Çünkü tabletleri biz ev içinde kullandığımız için dediğim gibi bu yüzden önemli değil. Wide Color Gamut önemli bir detay. Önemli bir detay. Renklerin daha iyi olmasını sağlıyor. True Tone ekran, yani bu biraz tartışmalı bir konu. Olsa da olur, olmasa da olur ama Apple'ın teknolojisi bir şeyler yapıyor. Olması daha iyi. Yani işin sonucunda ekran tarafında Air 3 ve iPad Mini 5 daha iyi. Özellikle bu tam lamine ekran dolayısıyla, özellikle tam lamine ekranın Apple Pencil kullanımına sağladığı katkı dolayısıyla, ama gerçekten tam lamine ekran olmayan ekranlarda bu Apple Pencil hissiyatı tam lamine ekran olan cihazlara göre daha zayıf. Bu yüzden Apple Pencil kullanacaksanız bu olayı bir düşünmeniz, hatta bir mağazada deneyebiliyorsanız denemeniz lazım. Ekran tarafında Air 3 ve Mini 5 daha önde ama genel olarak ekran kalitesi olarak renkler olarak değil de hani yine Air 3 ve Mini 5 daha önde ama bu fiyat bandında buralarda o kadar da önemli bir detay değil. Çünkü söylediğim gibi fiyatlar 3200 TL, 3000, 4800 TL, 3200 TL. Çip en önemli konu. Hepsinde A12 var. Bu yüzden zaten hani dedim bu kadar fiyat farkına rağmen yeterli özellikleri sunmuyor Air 3 ve Mini 5 diye. Çünkü iPad 8'de de A12 işlemci var. Bir önceki iPad'de A10 vardı. Kesinlikle iPad 7 ile Mini 5 arasındaki 700 TL'lik fark bu A10 A12 farkından dolayı verilir diyorduk. Fakat bu hepsinin A12'de olması dolayısıyla iPad 8 ile Mini 5 arasındaki 600, iPad 8 ile Air arasındaki 1600 TL'lik fark kesinlikle bence verilmez. A12 zaten cihazın işlemci aslında tabletin en önemli kısmı. Bu yüzden fiyat farklarının absürt olduğunu düşünüyorum. Mesela A11 olsaydı iPad 8'de yine fiyat farkları bir nebze makul karşılanabilirdi. Ama ben bu fiyatlarla, bu özelliklerle, bu işlem aynı işlemci olması dolayısıyla fiyat farkının verilebileceğini düşünmüyorum. Mesela şimdi şöyle düşünelim. iPad Air 3 diyoruz. 4800 TL'ye satılıyor. Şunu sormak lazım. Biz 4800 TL veriyorsak iPad Air 4 de alırsınız. 5800 TL satılıyor. Orada 1000 lira daha veriyorsunuz. Çat A14'e geçiyorsunuz. Daha yeni tasarıma geçiyorsunuz. Type-C'ye geçiyorsunuz. İkinci nesil Apple Pencil desteğine geçiyorsunuz. Hani olay bu kadar basit. 1600 TL fark Air 3 ile iPad 8 arasında bence çok ciddi bir fark. Apple Pencil ile uyumluluk, bakın gördüğünüz gibi hepsi birinci nesil kalem kullanıyor. İkinci nesil kullanan yok. Air 4 ikinci nesil kullanıyor. iPad klavyesiyle uyumluluk. Mini 5'te yok. Smart Keyboard, Smart Keyboard diyor. Yani Smart Keyboard ben yanlış hatırlamıyorsam 1300 TL'lik bir klavye. Yani şimdi siz 1300 TL'lik bir klavye alacaksanız 4000 TL MatePad Pro, 4000-4500 TL MatePad Pro satılıyor. Üstüne kalem de veriyorlar. Üstüne tasarım daha iyi. Üstüne Type-C. Hani tamam uygulama optimizasyonu falan filan da ben Apple'ın Smart Keyboard'larının hiç mantıklı ürünler olduğunu düşünmüyorum fiyatları dolayısıyla. Arka taraftaki kameralar aynı, yani kağıt üstünde aynı kameralar. Şunlar Geniş renk yelpazesiyle diyor ya, fakat tablette ne kadar bunları etkileyecek, ne kadar önemli kamera, bu da size kalmış bir şey. Genel olarak kağıt üstünde aynı gözüküyorlar. Video çekimi de genel olarak kağıt üstünde aynı gözüküyor. Hatta birebir aynı. Ön tarafta işte bir fark var. Özellikle ön kamerayı çok kullanan biriyseniz. Bu 1.2 megapiksellik kamera Apple'ın iPhone 6'da, iPhone 5s'te falan kullandığı kamera. Bu 7 megapiksellik ön kamera ise Apple'ın iPhone 6s'te var mı bilmiyorum. 6s'te herhalde 5 megapiksellik kamera vardı. Kesin emin değilim ama iPhone 7'de herhalde 7 megapiksel vardı. iPhone 8'de. O civarlarda kullandığı kamera bu 7 megapiksellik kamera. Bu yüzden ön tabletlerde daha çok görüntülü görüşmelerde ön kamera kullanılır. Bu yüzden bakın 720p, 1080p, Air 3 ve Mini 5 bu konuda bariz bir şekilde önde. Hepsinde iki tane hoparlör var. Hepsinde Touch ID var. Hepsinin tasarım klasik iPad tasarımı. Hala Pro tasarımına geçen Pro olmayan bir tane ürün var. O da Air 4. Cellular Wireless demiş. Hepsi 5 GHz Wi-Fi destekliyor A12'den dolayı. Hepsi Bluetooth 5'i destekliyor. Neden Bluetooth 4.2 bilmiyorum. A12 en nihayetinde A12 bilerek mi kısılmış bilmiyorum. İlginç bir tercih olmuş. Hepsi Lightning. Smart Connector bir ikisinde de var. Bunda yok. Bu Smart Connector şey için Smart Keyboard için geçerli. Yani ihtiyaç olduğu için konulmuş. Önemli detay değil bence. Bu fiyat bandında gezinen insanlar Apple'ın o pahalı Smart Connector adaptör ürünlerini alabilecek kapasite konumda değil. Fiyatlar 3200, 3800 ve 4800. Hepsinde A12 var. Oyun odaklı bir kullanımda zaten bu tabletler arasında iPad 8 bariz bir şekilde önde. Sadece oyun oynuyorsanız. Kalem kullanımı yapacaksanız neden küçük ekranla kullanırsınız? Air 3 alırsınız. Air 3'e kadar çıktıysanız neden biraz daha zorlayıp Air 4 alıp tam almıyorsunuz? Çünkü çok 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 bariz geliştirmeler var. Bir önceki videomda ben bunu anlatmıştım. 32 GB depolamaya rağmen iPad'in 8. neslinin ben bu iki cihazdan fiyatla düşünüldüğünde çok net bir şekilde önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani ne katıyor bize? Gerçek hayatta kattıkları biraz daha spesifik kullanma diyeyim de çok bariz bir farkları da yok. Ve bu kadar fiyat farkını veriyorsak dediğim gibi çok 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 daha bariz geliştirme olduğu cihazlara da çıkabiliriz. Bu yüzden iPad 8'de A12 işlemcisi olması yüzünden mesela şunu da diyebiliriz. Mesela bu cihazlarda A13 işlemcisi olsaydı, bunda A12 işlemcisi olsaydı fiyat farkı yine bir nebze özellikle Mini 5 için kabul edilebilirdi. Fakat hepsinde A12 olması dolayısıyla ben iPad'in 8. neslinin özellikle 32 GB depolamayı ben kabul ederim diyenler için en mantıklı seçenek olduğunu düşünüyorum. 32 GB yeter mi? Şöyle düşünün, PUBG Mobile size 25 GB'lık bir yer kalacak. 2-2.5 GB PUBG Mobile desek, 2-3 GB başka oyun. Hani 10 GB oyununuz olsa 5-6 tane büyük oyun böyle. 5 GB'da küçük yeriniz olsa 15 GB'lık oyun. Hani bayağı oyun yüklediniz tabletin içine, öyle düşünün. Videoyu zaten YouTube'dan tüketiyorsunuz. Ha bunu bu cihazlarla video işlemeye geldiği vakit 32 GB Yetmeyebilir. Yetmeyebilir. Ha, harici taşınabilir SSD alırım falan diyorsanız zaten fiyat farkını niye veriyorsunuz? Direkt daha üst bir tablet alın denir. Ama genel uygulama kullanımında ben iPad 8'in burada fiyat dolayısıyla da en mantıklı ürün olduğunu düşünüyorum. Fiyatları bir görüntüleyelim bakalım. Bunun 128 GB'lık olan modeli ne kadar? Ona göre bir şey de söyleyebiliriz. Sanırım 4000 TL. Evet, 128 GB'lık modeli 4000 TL. Hala Air 3 ile arasında 800 TL fark var. Mini 8'den Mini 5'ten 200 TL daha pahalı. Dediğim gibi pil tarafında daha iyi bir cihaz herhalde olacak muhtemelen ikisinden de. Çünkü pil daha büyük. A12 var. Çözünürlük sanırım ikisinden de daha düşük. Ona bakalım. PPI aynı mı? Ama Air'den de çözünürlük daha düşük. 2160 1620. Evet bakın yani Mini 5'in çözünürlüğü biraz daha düşüktü. Onun pili de bariz bir şekilde 5000 mAh'lik bir pil var. Bunda 8400 civarı bir pil var. Bu yüzden iPad 8'in 128 GB'lık versiyonu alsanız bile bence bu iki seçenekten daha mantıklı. Ha, şu da var. Madem 4000 TL'ye kadar çıktık, MatePad Pro düşünülebilir diyebilirsiniz. O konuda ben bir şey diyemiyorum. Çünkü uygulama tarafı, uygulama optimizasyonu, A12 falan da denilebilir. Google Play Store yok denilebilir. O biraz tartışma konusu. Ama Apple ekosistemi için de 128 GB'lık iPad 8'in ben bu iki cihazdan fiyatlar da düşünüldüğünde daha mantıklı bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Hangi tableti alırsanız güle güle kullanın. iPad'ler uzun ömürlü cihazlar. Bunu alırsanız 4 sene, hani 4 sene kesin kullanırsınız. A12'de çok güçlü bir işlemci. Videonun sonuna geldik. Daha bir söyleyecek bir şey kalmadı. Valla uzatabildiğim kadar da uzattım herhalde istemsiz bir şekilde. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Ayrıca lütfen videolarla ilgili yorumlarınızı da yaparsanız benim göremeyip sizin gördüğünüz aslında eksik çok videolarda kaliteyi çok yükseltebildiğimi düşünmüyorum ama düzeltilmesi gereken şeyleri düzeltmeye çalışırım. Görüşmek üzere. Şuradan da durduralım.